Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gençler ve kardeşimle birlikte Roblox Weightlifting Simulator oynuyoruz. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirim atarsanız o güzel yorumlarınıza kalp bırakacağız, değil mi Egemen?
Evet.
Gençler, videoya gelmeden önce like ve yorum atarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. İsterseniz videomuzu geçelim. Arkadaşlar kardeşimle de oyuna güncelleme falan bir şeyler gelmiş.
Ben
Aynen gerçekten öyle. Şeyimiz artık şurada yazıyor.
neyse.
Normalde de orada yazıyordu değil mi?
Ha? Nerede?
Gücümüz normalde de burada yazıyordu.
Hayır.
Ama da değiştirmişler.
Evet, değiştirdiler. Ya vurma kardeşim.
Gençler bu arada kardeşimle Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz değil mi Egemen?
Evet. Çekebiliriz. Lan vurma kardeşim, vurma diyoruz. Hala vuruyorsun ya. Küçük ya. Mekik. Arkadaşlar çubuk.
Bende nasıl bunlar var?
Hayır, bende de vardı ilk başlarken. Ben de onlarla kasıldım. Abi şeylerle kasıl, mekikle, tamam mı?
Tamam.
Mekik 3-4 veriyor. Tamam mı?
Tamam. Ama burada bizi kimse öldüremiyor.
Evet, öldüremez. Bakın. Burada hiç kimse bizi öldüremiyor. İstediğin güç yapabilirsin, fark etmez.
Oğlum oyuna ne oluyor? Ne oluyor böyle?
Bende de oluyor. Birincisinin kaç gücü var?
1304 ve 3 rabbit yapmış.
Oha, 1304 mü? Bende 926.
Gençler bir de ben görüyorum. Video 18 kişi izliyor. Kimse like veya yorum atmıyor. Ne olur abone olup like atın gençler. Her neyse şöyle ben bunu yapacağım ya.
Ama o 1-1 veriyor.
O ayarlamışlar mı lan onu? Bir bir veriyor lan artık.
Evet, belki 4-4 veriyor. 1000 oldu.
Kimin?
Benim.
Onun. Abicim ne oluyor ya?
Bende de oluyor. Ben de çekeyim mi? Bak bende de oluyor. Yarışı yok galiba arkadaşlar. Çekilmiş galiba.
Oğlum ya.
Ha?
Hı hı.
Çekilmiş yani.
Gençler kardeşimle çiftlik çekeceğiz değil mi Egemen?
Minecraft'ta çekeriz yani. İsterseniz.
Gençler bu arada size aşırı güzel, mükemmel, cillop gibi bir haberim var. Yarın sizce ne videosu geliyor? Yorumlarda tahmininizi yazabilirsiniz.
Ne videosu?
Ya da söyleyelim abi. Gençler söylüyorum. Yarın ücretsiz Minecraft Windows 10 Edition nasıl ücretsiz nasıl indirilir onu göstereceğim gençler. Ben de ondan oynayacağım zaten ücretsiz yükledim.
Ama ben oynayamam.
Niye? Sen telefondan beraber oynayacağız.
Ha tamam.
Gençler bu arada daha fazla böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Hala 1300 mü ya?
1700 olmuş oğlum. 1700 olmuş.
Oha ya. Ben de 1162.
Gençler sizinle de video çekmemi istiyorsanız yorumlarda Roblox isminizi yazıp bilirsiniz.
Senin gücün 227 mi?
Aynen 227. Aa, Ya bu bana vermiyor.
Veriyor bak yukarıda yazıyor. Ama oyun sende biraz kasıyor. Yani. O yüzden normal
Ben tıklamıyorum ki oğlum.
kim çıkıyor o zaman?
Hiç kimse mouse yapıyorum bak şöyle. Aa.
Gerçekten dur dur.
Aynen.
Aa. Yok kendisi yapıyor.
Ne oluyor lan? Abicim ne oluyor oyuna, ne olmuş ya?
1200. Dumbbell'ım iyice büyüdü ya.
Hı hı.
Ben biraz adam dövmeye mi gitsem kardeşim?
Git istersen. Üçüncü oldum.
Kim?
Sen.
Nasıl ya?
Üçüncüsün.
Ana ben hemen mekik çıkmam lazım. Kaç gücü var ki adamın?
Göremiyorum. Bir şey var.
Ha.
Videonun dakikasına baktım yer. Gençler bu arada maalesef 10 dakikadan fazla video gelmeyecek. Aslında dün sana 17 dakikalık Minecraft videosu gelecekti ama YouTube yani uzun videolar atmamı şey yapmıyor. Atamıyorum. O yüzden maalesef gelmeyecek. Değil mi gene?
Evet.
Zaten kardeşim de vardı. Minecraft çekmiştik.
Neyse ben de adam dövmeye gideceğim böyle. Büyüdüm çünkü oğlum. <sighs> Neredesin?
Hadi.
Nasıl yapıyorsun sen?
Şeyimiz ne gözükmüyor?
Neyse ben yine de adam
Şeyimiz ne gözükmüyor şuradaki?
burası gözükmüyor.
Abicim biz o zaman hızımızı nereden göreceğiz Allah'ım?
Ya hiçbir yerden görmeyeceksin. Kardeşim bak. Oha! Bu adam kız benden güçlüymüş lan.
Bacım şu küçüğe bak lan.
Ya sen hep kaldırsan o dumbbell büyüyecek.
Daha fazla veriyor mu sana?
Hayır. Bir veriyor.
Hep mi?
Tabii ki de oğlum.
Neyse ben normalde bu kas yapmayı pek fazla sevmiyorum. Kardeşim gerçek olmadı. Değil mi Egemen?
Evet. Geldik kestik.
Çekiyoruz.
Evet yine adam. Ya bu kız bayağı benden çok güçlü ya. Ama dövdü. Sen gelme lan, sen gelme bücürük. Ama sen gelebilirsin. Sen benim güçlü. Adamı uçurttum da. Ama yardım. Lan kaçın. Kaç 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 kaç. Ulan kaç kaç. Lan adam çok güçlü. Ya of ya, kaçamadım.
Gençler bu arada bir sonraki video Minecraft videosu gelecek mi? Ya da başka istediğiniz oyuncular sonra yazabilirsiniz. Şuraya bir anket yapabilirim belki. Anket gelebilir belki.
Ben geldim ulan. Ben buranın kralıyım.
Oha. Dördüncüsün.
Ben nasıl dördüncüyüm?
Dördüncüsün. Üçüncüde 1528 var. Aha adam görüyor.
1500.
Allah benim ne bir şeklim düzeldi ha. Gel lan.
Çapa. Lan ben ne yapıyorum? Çapa.
Ben dövdüm.
Ben dövdüm.
Bakıyoruz. Kim dövmüş? Yazmıyor. Egemen yardım Egemen. Egemen. O mahvetti lan.
Ben öldürdüm. Bu canla bile öldürdüm onu. O adam.
Bayağı güçlendik. Fuck.
Ama 400. Neyse. 400. Ben hemen mekik yapmam gerekiyor.
Neyse şurada bir anket çıkıyor. Hangi oyunu isterseniz oradan şey yapabilirsiniz.
Canım bayağı az ya.
Bir sonraki videoda.
1300 ben 1400 şeyim var. Adam hala 1500 lira. Ha?
Oho!
Ha.
Yedinci olmuşsun.
Ne?
Şaka şaka, yedinci adam dördüncüsün. Adam 1620 yapmış.
1620 mi?
Aynen.
Lan benden sonra 1472.
Ama iyi kasıyoruz ya.
Aynen. Ama oyun böyle daha güzel olmuş. Daha hızlı kasılabiliyoruz. Abi benim şeklim çok güzel oldu daha çok.
Ya abi ben oyundan çıkıp bir daha girmek istiyorum ya.
Niye? Videoyu birazdan bitireceğim zaten. Bitecek birazdan sonra video. Aman kıçına. Al kıçına. Hua.
1600 olacak. Tamam. Oluyor. 1600 oldu.
Ben de 500 oldum şu an. Daha yeni 500 oldu.
Kardeşim bak. Ben siz...
Gel bu 2-2 veriyor.
Evet. Tabii ki de.
Şu kaç kaç veriyor? 4.
Bu 4 4.
Oo 4-4 veriyormuş abi, ben niye bunu yapmadım?
E ben sana diyorum ya. Dedim ya.
Ana harbi ya artık onu da ayarlamışlar, çok güzel olmuş ha.
Ben sana dedim ya. Şu adamı döveyim mi lan?
Ya sadece ben artık bunu kullanıyorum. Bak dövme oğlum.
Ha?
Dövme dövme.
Döveceğim ya. Herkes bize satışıyor, bir de şey yapıyor.
Her neyse hadi gel videoyu bitirelim. Video 10 dakika oldu zaten. Öncelikle şunu bir döv. Ben de geleyim abi. Ben de geldim. Ben de döveyim şunu. Tamam.
Aferin koçum. Aa, adam öldürdü.
Her neyse hadi gel videoyu bitirelim. Hadi gel.
Oha, bu adam güçlüymüş. Yok.
Hadi gel videoyu bitirelim.
Güçlü değil.
Şunları son bir kez öldürelim ve videoyu bitirelim. Oğlum bu kız güçlüymüş şu an. Tamam. Gel hadi.
Şu adamı öldürebilirsin. Canı çok az.
Dur dur hadi gel çekelim gel.
Öldü zaten. Öldü. Gel.
Hadi videoyu bitiriyoruz.
Ya şu adam hep bize karıştırıyor.
Bak gelsene sen buraya. Sonra karışma, o da sana karışmaz.
1600.
Dur. Bekle. Gel bakayım yanıma. Bekle. Duruyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.